Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Düzce Akçakoca'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda kuaför sektöründe faaliyetlerini sürdüren Ömer Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Ömer Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Bizlere ve izleyicilerimize öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Ömer Bey kimdir?
Ömer Pandul ben. Akçakoca'da iki bin ondan beri işletmeciyim. Ee, bu sektörde on iki yıldır çalışıyoruz.
Peki tam olarak burada yapmış olduğumuz faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Hizmetlerimiz saç kesim, sakal kesim, ee, onun yanında cilt bakımı yapıyoruz ve saç renklendirme faaliyetlerimizle hizmetimizi sürdürüyoruz.
Peki işlerinizi yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz?
İşlerimizi yürütürken, e, müşterinin buradan mutlu çıkmasına önem gösteriyorum. E, onun istediği gibi oldu mu, hayal ettiği gibi oldu mu? Sonuçta hayat güzelleşmeye saçlardan başlıyor.
Peki izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler?
Bize sosyal medyadan, e, gerek Google'daki konumumuzdan her yerden ulaşabilirler. Bize AKÇAKOCA Barber Shop yazdıkları zaman biz karşılarında çıkarız.
Ne olarak aratsınlar?
Zaten Akçakoca'da şu anda birinci sıradayız verdiğimiz hizmetten dolayı.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.